유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 yeah. 네가 좋아하던 와인과 선물을 준비했겠지. 기뻐할 너를 상상하며. 근데 왜 이런 생각을 하면서 너를 추억만 하게 된 건지 yeah. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지. 너를 기억하면 난 가슴이 아파와. 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다신 사랑할 수 없을 것 같아. 그날의 나는 내게 너무나 서럽겠지. 내 맘과 다르게 너에게 상처를 줬으니. 사랑한다는 말로도 부족했던 너에게 내가 너무 잘못한 것 같아. 너와 나의 다른 생각이 결국엔 우리를 서로 갈라섰게만.
Günaydın arkadaşlar. Şu an saat 6.30. Mersincik'teki özel mülkün havuzunun oradaki alana kamp kurdum. Sağ olsun Tokatlı abi çok yardımcı oldu. Su, ekmek vesaire verdi. Tam pilim bitti, <laughs> suyum bitti <laughs> derken Allah'tan geleceğim noktaya kadar ulaşabildim çok şükür sağ salim. Maalesef buralar çok bakir ve güzel ama birazcık da insanın yenilenmesi için biraz yani duş alıp yani ter kokusuz bir şekilde <laughs> uyumak istiyor. O imkanlardan çok mahrum kalıyorsunuz. Şu an Palamutbükü'ne gitmek için planladığım rota güzergahına göre 2 günüm var. 2 günü sabırsızlıkla bekliyorum. En azından bir kampingde bir güzel bir duş, kıyafetleri bir yıkayıp tertemiz bir kıyafetlere girmeyi özledim. Buralar Yani çok Likya yolu gibi gün sonunda medeniyete ulaşabileceğiniz bir yer değil yani, onu başta söyleyeyim. En büyük sıkıntı çok uzun mesafe, koylar çok güzel fakat su olanağı çok yok. Yani dün 7 litre su almama rağmen bana yetmedi. Yani tam evi gördüm, son suyumu da içmiştim o zaman. Yani evde kimse olmasaydı halim biraz <laughs> haraptı. Onun dışında yani buranın da kendine özgü bir dokusu, havası var. Kötü demiyorum. Sırtımda 31 kilo yükle 6-7 yerde yaklaşık 50 santimlik bir boşlukta emekleyerek geçmek zorunda kaldım. Modum, motivasyonum alt üst oldu. Onun dışında çalılar kapatmış. Oralarda da bayağı bir sağımı solumu yırttım. Emekli emekliye geçtim. Yani bakımlar Allah razı olsun yapıyorlar ama keşke yani bunu daha güncel bir şekilde yapabilseler çok iyi olur. Yani o söylediğim yerler tüm modunuzu düşürüyor. Yani susuzluk, suyun olmamasından ziyade onlar daha çok etkiliyor. Çünkü mesafe çok uzun. Karaköy ile burası arası ortalama 21-22 kilometre. Tabelada 19 <laughs> kilometre yazdığına bakmayın. Çünkü döne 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 geliyorsunuz. Yani oradaki o mod düşmesi, motivasyon düşüklüğü bile insanı çok kötü yönde etkiliyor. Umarım bu videoyu yani yürüyüş yolu rotasını bakımını yapan, işaretlemesini üstlenen dernekler tarafından dikkate alınır. Yine mail atmayı düşünüyorum. Yani Kasım ayında yürüdüğüm Taşlıca Tola Antik Kenti, Karamaka rotası da rota kalmamış arkadaşlar. Hiçbir işaret yok. Çalılıklar tüm yolu kapatmış. Yani bu kadar güzel, hoş bir değerin yani bu kadar bakımsız ve atıl halde bırakılmasını ben hiç doğru bulmuyorum. Yani dünya üzerinde insanlar böyle rota olsun diye uğraşırken bizde mevcut rotanın bile kıymeti anlaşılmıyor. Bu arada burada da aşırı sivrisinek var. Çadırımın da dış tentesini bile kurmadan bu şekilde yattım ama Gökyüzünü izlemek çok keyifliydi. Gece yıldızlar muazzam görünüyordu. Çadırın içinden onları seyrederek zaten fazla uzun sürmedi dalmam ve uykuya geçtim. Böyle burası 250 dönümlük işte narenciye, zeytin, badem ağaçlarının bulunduğu bir yer. İstanbul'da bir profesöre aitmiş. Sağ olsun bugün burada konaklamış olduk. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Dün akşam kaldığım yer koy. Koyda drone uçururken drone'umu da ağaca çarptım, düştü. Pervanesi kırıldı. Allah'tan yedek pervane vardı. Değiştirdim. Hayatımda gördüğüm Datça etabındaki en bakımsız yol iki etaptı. Yani bu kadar olmaz ya. Yol diye bir şey yok. Üstümün haline bak. Şu halimize bak. Böyle mi olur yani? Şu an Murdala'yı görüyoruz. Görüyorsunuz daha doğrusu. Oraya ineceğim. Sonra yine şu karşı dağ, muhtemelen onu tırmandıktan sonra başka zorlu bir tırmanışım olmayacak gibi bugün. Yani yükselti grafiği öyle gösteriyor. Aşağı muazzam güzellikte fakat yolların bakımı muhtemelen pandemi dolayısıyla iğrenç ötesi, anlatamam size. Çizilmedik yerim kalmadı. Her tarafım çizik içinde, çalıların arasından, makiliklerin arasından yol aça aça ilerliyorum. Yani bu denli kötü olacağını tahmin etmezdim. Kasım ayında Bozburun etabının tamamını yürüdüm. Yalnız Bozburun etabını bitirdikten sonra Balıkaşıran'dan giriş yaptık. Palamutbükü'ne kadar yürüdük Akın abiyle. O zaman ufak tefek sıkıntılar vardı. Ağaç devrilmiş, işte altından eğiliyorsun falan. Ha yine bakım sorunu var. O ayrı bir mevzu. İçmelerden başlıyor zaten Bozburun etabında. Orada da ilk başta bayağı bir sıkıntılıydı. Ya böyle güzelim kültür rotalarını bakımsız bırakmak hiç hoş değil. Ha belki pandemiden ötürüdür ama inanın yani bu yolları açarken yani şöyle nasıl diyeyim, 3 metre genişliğinde açılsa en azından olağanüstü bir durum olduğunda bile en azından bir yıl 2 yıl yol kendini idare edebilir. Ya bu nedir yani, şöyle işte görüyorsunuz.
Geldiğim taraf çalıların arasından olmuyor. Yani şöyle bir 2 metre 3 metre genişletilse, patika ortaya çıksa en azından bakım yapılamadığı dönemde bile 1-2 yıl en azından rahat bir şekilde idare eder. Çünkü bak tıraşlama yapılıyor. Bahar döneminde kadar makiler arsız bitki olduğu için çok çabuk büyüyor. Ya bunun daha kalıcı bir yolu olabilir bence. Ben iki tavsiye niteliğinde.
Murdala'ya çıkıyorum. Yine zorlu patikalardan geçerek çıkıyorum. Bakalım, sıcak. Ara ara esiyor. O rahatlatıyor. İnşallah akşama kadar Knidos'a yetişirim. Murdala'nın tepeyi açtım. Değirmenbükü'ne doğru gidiyorum. Burada da ilk başlar biraz şeydi, sıkıntılıydı ama şimdi gayet güzel. Tam ideal antik yola döndü. Tabi bu insanın keyfini yerine getiriyor. Öbür türlü gerçekten çok büyük eziyete dönüşüyor. Yollar böyle şimdilik iyi, fena değil. İnşallah bozulmaz, nazarım değmez. Evet arkadaşlar, enteresan bir oluşum. Muhtemelen akarsular tarafından zamanında aşındırılmış karstik bir arazi. Demek ki burada önce deniz altındaymış. Daha doğrusu su yatağı varmış burada. Deniz yine koylar göründü. Uzun ve yorucu bir yürüyüşten sonra Değirmenbükü koyuna geldim. Yani şu anki hissettiklerimi tarif edemiyorum. Muazzam bir hoş bir görüntü var. Deniz maviliği, ışıltısı gerçekten güzel. Muazzam. Şimdi burada kısa bir mola vereceğim. Ayaklarımı deniz suyuna sokacağım. Biraz ayaklarımı dinlendirmek istiyorum. Kaç günden beri yoğun bir tempoyla gerçekten 30-32 kilo, hatta su konusundaki mağduriyetten sonra günlük 10 litre su taşımaya karar verdim. Az önce de dünya tatlısı iki çift vardı. Kapılarını çaldım. Yol üzerindeydi. Sağ olsunlar, dolaplarında ne kadar soğuk su varsa hepsini verdiler.
Hatta yiyecek var mı diye de sordular. Yiyeceğim olduğu için teşekkür ettim. Keyifli, ayaküstü sohbet ettik. Böyle insanların varlığı gerçekten güzel. Hem insanı değerli hissettiriyor hem de yol üzerinde böyle en zor, en zor anınızda birilerinin size destek olması çok güzel. Bir sürü insan gelmiş buraya araçlarıyla yüzmek için, ailesiyle. Evet. Koy burası. Buralar da yine çalıya kesmiş. Gidiyoruz bakalım. Ama manzara muazzam. Manzaraya diyecek yok ama yollar çok iç açıcı değil. Zirvedeyim. İnişe geçeceğim. İnişe geçmeden şöyle son kez bir Değirmenbükü koyuna göz atalım. Manzaraya bakalım. Yine bir koydayım. Knidos Antik Kenti'nin kalıntıları kendini göstermeye başladı. Daha 2 saatlik yolum var. Fener de karşı uçta. İnşallah güneş batmadan yetişirim. Evet arkadaşlar. Knidos'a 5 kilometre diyor.
Şehrin kalıntıları arkadaşlar, surlar. Doğanın gücü arkadaşlar. Su kayaya karşı. Tabii bu savaşın galibi istikrarlı su olacak. Merhaba arkadaşlar, burası da ayrı bir koy. Her tarafı ayrı güzel. Yol da güzel. İnşallah böyle gider. Bir an önce varım ki. Şu dağın arkasında Knidos inşallah. O kadar geniş bir alana uygarlık yayılmış ki her tarafta bir eser var. Devasa, akıl işi değil yani. Şu dağın tepesinde kuleler var. Bilmiyorum görünüyor mu? Ama gerçekten Knidos devasa bir şehirmiş. Efes falan halt yemiş yanında. Yüz ölçüm olarak gerçekten çok büyük.
3,5 kilometrem kaldı. İnşallah güneşi batırmadan yetişirim. Keşke yetişebilsem. Güneşin batışını da sizin için çekmek isterdim. Bakalım inşallah yetişirsem çekeceğim. Görüşmek üzere. Arkadaşlar dümdüz bir ovadayım. Şu an şu tepeyi de açtıktan sonra inişe geçeceğim. Burada bir eski sarnıç var. Hala sıkıntısız bir şekilde ayakta. İşte adamların nasıl bir bilim altyapısı varsa asırlar geçse de hala ayakta kalabilen yapılar yapmaları insanı gerçekten hayrete düşürüyor. Günümüz teknolojisiyle, bilimle yapılan binalar fazla uzun ömürlü olmuyor. Ama bunlar asırlarca Allah bilir ne kadar deprem gördü. Ama hala dimdik ayakta durabiliyor. Aslında iyi irdelemek lazım eskiyi. Acaba eskiden mi daha iyi, sağlam, kaliteli bir yaşam vardı? Şimdi mi? Tartışmasız eskiden de diye düşünüyorum. Şu yapıdaki muazzamlığa ve sağlamlığa bakın arkadaşlar. İçerisi de karanlık. Evet. Gün içerisinde o kadar stresli, sıkıntılı rotalardan yürümüş olmama rağmen gün sonunda evet, Datça'nın en uç noktasındaki Deveboynu fenerini görmek ve gösterilen emeğin, çabanın neticesini almak gerçekten çok güzel. Şu an karşıda Datça Yarımadası'nın en uç noktasındaki Deveboynu feneri var. Bakalım eğer bugün yetişme şansım belki yoktur ama sizin için oradan bir görüntü almayı istiyorum. İnşallah yetişebilirsem, hatta bugün orayı deneyeceğim şansımı. Size güneşin batışını oradan çekmeyi istiyorum. Görüşmek üzere. Tempoyu hızlandırmam lazım çünkü. En tepe noktaya geldim. Karşıda fener. Ben de Yetişmeye çalıştım ama maalesef güneşin batışına yetişemeyeceğim. En azından güneş batmadan aşağı inebilirsem o bile kar. Şu an zirveden çekeceğim. Son görüntü olacak muhtemelen. Aşağı taraf Knidos. Gördüğünüz gibi şükür geldim. Burası gerçekten büyüleyici bir atmosfere sahip. Neslihan'la birlikte gelmiştik. Kuzu'yla, Atan'la beraber gelmiştik. Bir daha nasip olmadı ama bu sefer bana tek nasip oldu. İnşallah en kısa sürede yine onlarla birlikte geleceğim. Muhtemelen drone uçuramayacağım. Çünkü karşıda askeri bölge var. Yasaktır zannedersem. Buradan yukarıdan göstermiş olayım size.
Hayattan dışarı çıkıp soluklansam diyorsun. Bilmediğin onlarca şeyin peşinden koşuyorsun. Hatır için yaşamaktan fazlasını yapmalısın. Yoksa gece yağınca kapkaranlık olacaksın. Bu yol nereye gider bilmem ama yürüyorum işte. Yüzüme vuruyor arada fırtınası, korkuyorum ne var? Düşe kalka büyüyorum işte. Biraz yaram var ama geçecek bu gidişle. Bu yol nereye gider bilmem ama yürüyorum işte. Yüzüme vuruyor arada fırtınası, korkuyorum ne var? Düşe kalka büyüyorum işte. Biraz yaram var ama geçecek bu gidişle. Biraz yaram var ama geçecek bu gidişle. Ne filmler görüp ne şarkılarda kaybolacak aklın. Ne yağmurlarla yazılmış kitaplar okuyacaksın. Nereye giderse gitsin yol benimle ya da değil. Kafan eserse çantanı bile almadan kaçacaksın. Bu yol nereye gider bilmem ama yürüyorum işte. Yüzüme vuruyor arada fırtınası, korkuyorum ne var? Düşe kalka büyüyorum işte. Biraz yaram var ama geçecek bu gidişle. Bu yol nereye gider bilmem ama yürüyorum işte. Yüzüme vuruyor arada fırtınası, korkuyorum ne var? Düşe kalka büyüyorum işte. Biraz yaram var ama geçecek bu gidişle. Biraz yaram var ama geçecek bu gidişle.